Evet, bu videomuzda dinamik yönlendirme protokollerinden R I P yapılandırmasını göreceğiz. Daha önceki uygulamamızda şu gördüğünüz yapıda bir statik yönlendirme yapılandırması yapmıştık. Tabi e, network'ümüz büyüdükçe, burada örneğimizde yine iki farklı lokasyon var ama e, yani işte bu sekiz on oldukça her seferinde e, herhangi bir değişiklikte tek tek manuel olarak bu bilgilerin her yönlendiriciye girilmesi gerektiğinden bunun otomatikman yapılması, yani dinamik yönlendirme protokolleri yapılması daha kolay olmaktadır. Dinamik yönlendirme protokollerinden Routing Information Protocol, yani R I P yapılandırması nasıl yapılır onu görelim. Öncelikle şu router üzerinde bir show I P route diyerek hangi networklerin İzmir router'ına bağlı olduğunu görelim. Evet, bir sıfır sıfır network'ü, o da İzmir ve Ankara arasındaki network. Bir de yüz doksan yüz altmış sekiz bir sıfır kendisine bağlı network. Bunları biz ne yapacağız? R I P ile yapılandırdığımızda e, bu bildiği networkleri İzmir router'ı Ankara router'ına bildirecek. Ankara router'ı da İzmir router'ına ve bu şekilde herhangi bir değişiklik olduğunda, ki R I P bu güncellemeleri otuz saniyede bir gönderiyor. E, herhangi bir değişiklik olduğunda bu güncellemelerle birlikte gönderileceğinden, ki tetiklenen güncellemeler de vardır. Yani otuz saniye öncesinde de herhangi bir değişiklik olduğunda R I P ne yapar? Bu güncellemeleri tetiklenen güncelleme, güncellemeyle gönderir. Evet, yapılandırmasını yapalım. Evet, router R I P komutuyla yapılandırmaya başlıyoruz. Evet, kip değişti, bakın config router oldu. Evet, versiyon iki diyoruz çünkü versiyon bir ile versiyon iki arasında farklar var. V L S M ve Class Interdomain Routing'i desteklemiyor versiyon bir. Yaptığımız yapılandırma çok basit. Sadece networkleri yazıyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır network'ü görmüştük yukarıda. Diğeri de yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfırdan sonra neydi? bir sıfır sıfır network'ü. bir sıfır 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 network. Evet, yapılandırma bu kadar basit. Aslında öncesinde şuradan diğer bilgisayara ping atarak iki farklı network'teki ping atamadığımızı bir görmemiz lazım. Zaten şu an yine ping atamayız. Çünkü sadece bir yönlendiricide R I P yapılandırdık. Evet, yüz yetmiş iki on altı sıfır olmuş. Bu bilgisayarın I P adresi. Yine de bakalım. Evet, yüz yetmiş iki on altı sıfır on. Şu bilgisayardan bir ping atmayı deneyelim.
Evet. Ping atamadık. Şimdi R I P yapılandırdığımızda ping atabileceğiz. Evet, burada da show I P route diyelim. Bunun bağlı direkt connected networkler bir sıfır sıfır ve yüz yetmiş iki on altı sıfır sıfır networkleri. Yine burada da konfigürasyon kipine geçelim. Router R I P. Evet, versiyon iki networkleri yazalım. bir sıfır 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 ve yüz yetmiş iki on altı sıfır sıfır. Evet, kaydedelim konfigürasyonu. Yine show I P route yazarak şu anki networkleri görebiliriz. Bakın az önce sadece şu C C yazan, yani direkt connect, direkt bağlı networkler biliniyordu. Şu R de ne yaptı? R I P aracılığıyla öğrendiği network, yani e, yüz yirmi yönetimsel mesafe dediğimiz administrative distance yüz yirmi R I P için, işte doksan, e, yüz on gibi diğer E I G R P veya O S P F için değişiyor. Diğer uygulamalarda bunu görürüz. Bir de bir sekme sonra bunu e, olduğunu ve via bir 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 neydi? bir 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 şu interface'in I P adresi, yani bu aracılığıyla ne yapabilir? Bu network'e ulaşabilir bir sekme sonra. Evet, burada gördüğümüz o. Evet, İzmir router'ında da aynı şekilde show I P route dediğimizde artık yönlendirme tablomuz bu. Direkt bağlı networkler C ile gösterilen, R ile gösterilen de yüz yetmiş iki on altı sıfır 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 network, yani şurası. Yine görüyoruz yüz yirmi yönetimsel mesafe bir, bir sekme sonra yine bir bir iki, yani şurası. Evet, şimdi ping atıp yönlendirmenin çalışıp çalışmadığını görelim. Tekrar geldik. Tekrar deneyelim. Evet. Önce bir timeout oldu. Çünkü e, timeout da şurada oldu. Ping attığımızda gateway'in M A C adresini öğrenmek için şurada gateway M A C adresini öğrenmek için ne yaptı? A R P yaptı. O yüzden bir gecikme sağlandı.